Türkiye'de kriptoloji ve siber güvenlik okuryazarlığı ne durumda efendim?
Yani şu anda tabii gelişme aşamasında kriptoloji ve siber güvenlikle ilgili okuryazarlık. Burada devletimizin de bu işe ağırlıklı önem vermesinden dolayı artık genç nesildeki arkadaşlarımız buraya yönelmiş durumda. Tabii dijital platformlar çok fazla sayıda bilgi barındırıyor. Biz Turkcell olarak da bu Geleceği Yazanlar platformumuz var. Oradan birçok kriptoloji ve siber güvenlikle ilgili makale paylaşıyoruz. Bütün arkadaşlarımız da oraya göz gezdirmelerini, kendi bilgi birikimlerini arttırmaları için davet edeyim ben bu vesileyle. Dolayısıyla her türlü dijital platformda bu siber güvenlik ve kriptoloji üzerine kendilerini geliştirebilecekleri imkanları bulacaklarını ben düşünüyorum.